Önceki gün yazı işleri toplantısında arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde olan biteni aktarırlarken bir ara sustum ve düşündüm. Ve şöyle dedim. Galiba yakında bir yere mesaj verilecek. Bu bize Amerika içindeki karışıklığın arkasındaki gücü gösterecek. Dün sabah erken saatlerde arkadaşlarım da gece Paris'i yaktılar şeklinde mesaj yolladılar. Rothschild ailesinin prensi olan Macron ve Fransa, Çin'le gizli gizli en büyük anlaşmaları yapan merkezdi. Çin Devlet Başkanı Jinping, Macron'a at hediye ediyor ve hece oyunuyla Macron kelimesinin Çince'de ejderhayı uysal hale getiren kişi olduğunu aktarıyordu. Derin Amerika içeride çaresiz kalıyor ve bir gecelik eylemlerle Paris'ten hem Macron'a hem Jinping'e mesaj yolluyordu. Olaylar birbirine bağlı bir şekilde ilerliyordu. Savaş tüm hızıyla sürüyordu. Eski kamplar ve eski oyuncular da şu an için yeni yerlerine, koordinatlarına yolculuk ediyorlardı. Saf değiştiren çoktu, bu da normaldi. Açalım biraz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çatışma hali Obama-Trump çekişmesi değil. Bush-Clinton gerilimi de değil. Sahnedeki kısım böyle olsa da değil. Washington'da kararları kimin alacağıyla ilgili bir savaş bu. Bunu dünyanın her noktasında gördük. Mesela Derin Amerika 2006'da İtalya'da şike operasyonuyla savaşı başlattı. Polis mafyanın telefonlarını takip ederken hakem ayarlama işlerini not etti. Daha sonra olayın üzerine yürüdü, Temiz Ayaklar operasyonu geldi, Juventus bir alt lige düşürüldü. Juventus Rothschild ailesine yakındı çünkü Agnelli ailesi Rothschild'in uzun zamandır işlerini toparlıyordu. Savaş başlamıştı. Toptan hem de. 2009'da Lehman Brothers kriziyle Rothschild ailesi zarar gördü. Hem aile hem Derin Amerika savaşı bir süreliğine durdurdu. Ekonomik nedenler ağır bastığı için. 2014 yılında Derin Amerika'yı Almanya'nın en güçlü Katolik medya grubu Bauer Media üzerinden Fransa'da operasyon yaparken gördük. Closer dergisi her ne kadar inkar etse de Rothschild ailesinin emirlerini uygulayan Hollande'ın Julia Gillard'la ilişkisini dünya gündemine çıkarmıştı. Kate Middleton da çıplak fotoğraflarıyla kapağına taşımıştı. Çıplak düşes fotoğraflarıyla tirajı patlatmıştı. Dergi buydu. Türkiye'ye gelelim. 15 Temmuz'a uzaktan bakıldığında bile Derin Amerika'nın adımlarını görmek zor değildi. Tepedeki çatışma hali 15 Temmuz'un merkezinde yer alıyordu. Derin Amerika darbe hazırlığı yaptı, başlattı. Ancak girişim ters tepti. Şimdi koronavirüsle yeni Derin Amerika'nın operasyonunu görüyoruz. Açık şekilde Rothschild ailesinin para gücüne operasyondu bu.
Bugünse siyahi bir genç adamın ölümüyle Rothschild'in karşı atağını görüyoruz. Düello gibi adeta. Amerika eski ulusal güvenlik danışmanı Susan Rice yıllarca Obama ile çalıştı. Rothschild'in ailesinin tanıdığı, destek verdiği bir isimdi. Rice, Amerika'daki gösterilerin arkasında Rusya'nın olduğunu söyledi. Rice, olanların doğrudan Rusya'nın taktiklerinin bir parçası olduğuna bahse girerim, hatta hangi iş adamlarının da parmağı olduğunu tahmin edebiliyorum dedi. Bu iş adamları Rothschild'e bağlı isimlerdi. Rusya, Fransa, Çin ekseni bir hattan ilerliyordu yani. Anlaşılması gereken savaşın daha da şiddetleneceği. Çünkü anlaşmazlıklar o kadar büyümüştü ki, derin Amerika belki ülkeyi kaybediyordu. Bu tehlike vardı, ortadaydı. Yıllardır pek de yönetemedikleri ülke yani Amerika'nın tamamen Londra merkezli olmasını kabul etmeyecektiler, etmedilerdi. Tam çekirdekteki kavga, mücadele, savaş buydu. Amerika'nın İngiltere'ye itirazıydı yani. Son günlerde olanlara bakın. Trump'a ve Obama'ya bakın. Attığı mesajlara, söylediklerine bakın. Bill Clinton'la Donald Trump yakın arkadaştı. En sevdiği ortak arkadaşları da Jeffrey Epstein'dı. Ancak şimdi Trump'la Bill Clinton, Trump'la Obama düşman haline geldi. Çünkü sistem Trump'ı derin Amerika'ya yakınlaştırdı. O ne kadar karşı durmaya çalışsa da bunu başaramadı. Epstein'la tüm ilişkilerini unutan Trump, Clinton ve Obama'yı karşısına aldı. Trump siyahları pek sevmez, göçmen düşmanıdır. Obama'yı da sevmez. Ancak Obama Epstein'la ne kadar yakınsa Trump da Epstein'la o kadar yakındı. Şimdi ise kartlar yeniden dağıtılmakta ve önemli oyuncular yer değiştirmekte. Bu savaşın bir sonucu. Susan Rice da Trump gibi yıllarca aileyle birlikte yürüdü, güçlendi, önemli bir isim oldu. Bugün Rothschild ailesini hedef alıyor. Obama'nın belki de en güvendiği isimdi. Şimdi Obama'nın tüm kirli işlerini derin Amerika'ya sundu. Rice bunu yapmak zorundaydı belki. Çünkü taraf değiştirmek zorunda olanlar var. Bu her ülke için de geçerli. İttifaklar, birleşmeler vardı. Şimdi ayrışmalar ve yeni ittifaklar doğuyor. Avrupa'da bu savaşın yansımaları daha da şiddetlenecek. Çünkü yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönemle birlikte kim nasıl ve kiminle yürüyecek, bu önemli. Savaş bunu bize gösterecek. Hiçbir şey durulmayacak, aksine şiddet artacak. İklim savaşla bu kadar kirlenmişken, şehirler alev alev yanarken, derin Amerika'nın, Koch'ların önemli ismi Steve Bannon önemli mesajlar verdi.
Çin Komünist Partisi ile savaştayız. Çin, Amerika'nın liderliğine karşı çıkıyor. Koronavirüs belasını yayan Çin'e karşı artık kimse sessiz kalmamalı. Milyonlarca kişiyi hasta eden, yüz binlerce kişiyi öldüren bu virüs Çin'de ortaya çıktı. Şimdi Çin hala suçsuz olduğunu söylüyor. Bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Öyle 1 veya 2 trilyon dolar değil. Çin onlarca trilyon dolar ödemeli. Önümüzde çok önemli bir seçim var. Biden'ın oğlunun Çin'den rüşvet aldığı kanıtlandı. Düşünebiliyor musunuz? Savaştığımız Çin'den rüşvet alan bir ailenin Beyaz Saray'da başkan olduğunu, bunun olmaması için her yol denenecek. Çünkü Çin'e karşı başlattığımız bu büyük savaş aslında var olma mücadelesi. Bu mücadelede her Amerikan vatandaşına görev düşüyor, her ülke Çin'in agresif tavırlarını görmeli ve ona karşı karar almalı. Çin'in lider ülke olma hayalini biliyoruz, ancak onlar bizim bu hayalin karşısında sessiz kalacağımızı sanıyorlardı. Öyle olmadığını anlayacaklar. Çin, Amerika tahvillerinde en büyük pozisyonu elinde tutuyor. Bununla Washington'ı tehdit etmeye kalkarsan bedelini ödersin. Derin Amerika'nın derin ismi aslında her şeyi açık açık anlatıyor. Bu kavga Londra'da da, Moskova'da da, Pekin'de de, Ankara'da da var. Olması kadar doğal bir şey de yok. Amerika Birleşik Devletleri'ni kim yönetecek sorusunun cevabı aynı zamanda dünyayı kimin yöneteceği sorusunun da cevabı. Steve Bannon, Pompeo, Gina Haspel ekolünün patronu olan Koch ailesi, Amerika'nın bilinen en büyük patronudur. Barack Obama ve eşi yani First Lady Michelle Obama, Beyaz Saray'da bulundukları süre içinde Koch kardeşlerin katıldığı hiçbir davete gidemedi. Korkularından. Çünkü Koch kardeşler siyahlarla yan yana gelmezdi. Obama'nın kıdemli danışmanı David Axelrod, Obama ailesi Koch kardeşlerle aynı ortamda olmamaya özen gösterdi. Risk almamaları en doğru karardı demişti. Dünyaya bu pencerelerden bakarsak sanırım savaşı anlama şansımız daha fazla olur. İçeriye de, iç siyasete de aynı pencereden bakın. Başka şıkkınız yok zaten. Ergün Diler, Takvim.